Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu Seyit Onbaşı? Ne olmuş ya? Kral geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Ne oldu? Anlamadım ya.
Kötü bir şey yok inşallah.
Yok yok iyiyim.
Yardım ihtiyacın var mı?
Ay, yok ben şey oldu.
Ne yapıyorsun?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Önceki hayatınızda Herkül müydünüz? Nasıl oldu o?
Ya viraj alıyordum. Şurada, şurada taş varmış, görüyor
Yok o değil. Nasıl kaldırabil... O nasıl oldu?
musun? <laughs> Şöyle göstereyim mi? Arkadaşlar selam. Hep soruyorsunuz.
Ne salak salak sorular soruyorsun?
Abla benim motorum düştü. Kaza yaptım. Ben bu motoru yerden nasıl kaldıracağım? Çok basit. Öncelikle beslenmenize dikkat ediyorsunuz. Bakın bana, tosun gibiyim. Tatlı yiyin. Motor düştü. Panik yapmıyorsunuz. Etrafa bakıyorsunuz, kimse var mı yok mu gizli gizli. Kimse yoksa geliyorsunuz. Kimse yoksa ama ha, birisi varsa ah, ah, yapın, ah, ah, yapın gelip yardım etsin. Eğildiniz. Squat'a oturur gibi. Arkadaşlar oturduk. Allah.
Billahi mineşşeytanirracim.
Burada bırakın. Tam şu noktada. Sonra freni sıkın ve hafif popişinizle geri dönün. Direksiyonu düzeltin. Ayaklı indirin. Eğer zeminse bırakın, değilse orta sehpaya çekin.
Ağzıma sıçtım.
Çekemiyorsanız
Tatlı yiyin.
abone olmayı unutmayın.